Evet, öncelikle herkese merhabalar. Ben Mehmet Sami Temel, Şehit Mustafa Kaymakçı İmam Hatip Lisesi 9A sınıf öğrencisiyim. Okul numaram 464. Evet, bugün sizlerle Albert Einstein'ın hayatını inceleyeceğiz. Albert Einstein'ın önemli buluşlarına değineceğiz. Albert Einstein'ın önemli sözlerine değineceğiz. Bunların hepsini videomuz içerisinde değineceğiz ve işleyeceğiz. Evet, öncelikle Albert Einstein 1879 yılında Almanya'nın Württemberg şehrinde dünyaya gelmiştir. Konuşmaya geç başlaması dışında oldukça sıradan normal bir çocukluk geçirdiğini söyleyebiliriz Albert Einstein'ın. 1885 yılında bir Yahudi olduğu halde bir Katolik okulunda eğitimine başlıyor Albert Einstein. 1888 yılında bu şehirde yine eğitimine devam ediyor. Ancak sürekli bu eğitim sürecinde sürekli eğitim sisteminin yanlışlığından ve eğitim sisteminin doğru olmadığından bahsediyor kendi çevresine. İsviçre'de devam ediyor daha sonraki eğitim öğretim hayatına. 1896 yılında Swiss Federal Enstitüsü'ne matematik ve fizik öğretmeni olarak gidiyor ve Maxwell'in elektromanyetik teorisi üzerine çalışmalar yapıyor. 1901 yılında İsviçre vatandaşlığına başvuruyor ve bu kabul görüyor. İş bulmak için İsviçre'nin başkentine gidiyor, Bern'e. Burada Bern'deki akademi olimpiyaya katılıyor ki bu Albert Einstein için çok önemli bir önem. Çünkü burada oldukça büyük bilim insanlarıyla tanışma, onların fikirleriyle buluşma imkanı oluşuyor bu durumda. Albert Einstein de bu durumlardan çok olumlu yönde kendi adına istifa ediyor. Evet, bunun yanında Albert Einstein geçimini gerek bir süre özel derslerle falan sağlıyor ama daha kalıcı bir çözüm bulmak istiyor. Bu yüzden teknik asistan olarak İsviçre Patent Ofisi'nde işe başlıyor. Artık bir süre sonra İsviçre'deki patent ofisinde işine ilerlemeye başlıyor. Kendi zekasını ve yeteneklerini göstermeye başlıyor ve makine teknolojisine hakim bir duruma geliyor. Bir yandan da Max Planck'in kuantum teoremi üzerine çalışmalarda bulunuyor Albert Einstein. 1905 yılında da doktor unvanını alıyor verdiği test sonucunda. 1921 yılında ise Albert Einstein adına ve dünya adına çok önemli bir şey imza atan Albert Einstein fotoelektrik adlı çalışmasıyla, fotoelektrik etki çalışmasıyla Nobel Fizik Ödülü'nün sahibi oluyor Albert Einstein.
Bunun yanında 1933 yılında Almanya'daki iktidar değişikliği nedeniyle çalışmalarına devam edemeyen 40 bilim adamı adına Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e bir mektup yazıyor ve bu mektubunda bu 40 bilim adamının Türkiye'de çalışmalarına devam etmesini rica ediyor Atatürk'ten. Atatürk de bu ricayı kırmıyor ve kabul ediyor ve İstanbul Üniversitesi'nde bu 40 bilim adamının çalışmalar yapmasına imkan sağlıyor, imkan tanıyor. Bu dönem bir de Albert Einstein'a İsrail Başbakanlığı teklif ediliyor ama Albert Einstein bunu net bir dille kabul etmediğini söylüyor. Ve bu olaylar olurken Doktor Wilson'a Musevi Üniversitesi'ni kuruyor beraber Doktor Wilson'la Albert Einstein. 1945 yılında Roosevelt'e yazdığı mektupta nükleer silahların neden olduğunu, yani yapılabileceğinden bahsediyor nükleer silahların. Ama Albert Einstein bu nükleer silahların oluşumu ve kullanılmasından sonra bu yaptığı çalışmanın ne kadar insanlık için zarar verici olacağını görüyor ve bunu sürekli her yerde bu pişmanlığını dile getiriyor. Örneğin toplantılara katılıyor ve sürekli bu pişmanlığını dile getiren bir Albert Einstein karşımıza çıkıyor. Evet, 18 Nisan 1955 yılında, yani Albert Einstein 76 yaşındayken bir iç kanama sonucu hayata veda ediyor. Şimdi konuyu biraz daha toparlayacak olursak ve Albert Einstein'ın da önemli buluşlarından bahsedecek olursak, bunların başında kütle enerji denklemini ortaya çıkartıyor Albert Einstein ki bu Albert Einstein'ın çıkardığı zaman ileride ne kadar büyük bir fizikçi olacağının da sinyallerini veriyordu bizlere. Ve kütle enerji denklemi sayesinde dünyada bir üne kavuşuyordu Albert Einstein. Bunun yanında izafiyet teorisini genel ve özel olarak da bulmuştur Albert Einstein. Ve kuantum fiziği ve belirsizlik de Albert Einstein'ın buluşları arasındadır. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır. Cevapları olan değil, soruları olan insanları dinleyin. Ön yargıları yok etmek, atomun çekirdeğini parçalamaktan daha zordur gibi Albert Einstein'ın toplumlara yön veren önemli sözleri de bulunmaktadır. Evet, bugün sizlerle Albert Einstein'ın hayatını etraflı bir şekilde inceledik. Sözlerine değindik, önemli buluşlarını belirttik. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.